Kanuni Sultan Süleyman'ın Sır Gibi Sakladığı Sandığı. Devir dünya imparatorlarını atının üzengisi önüne döken ve onlara babalık yapan Kanuni Sultan Süleyman zamanıdır. Devleti sıhhat gibi en büyük mutluluk ve bahtiyarlık addeden şair ruhlu koca sultan, hasta hasta son seferi olan Zigetvar seferine çıkmaktadır. On binlerce kişiden oluşan Osmanlı ordusu geçtiği yerleri imar ederek çevresine şefkat ve merhamet dağıtarak ilerliyordu. 7'den 70'e insanlar muhteşem orduyu selamlıyorlardı. Zigetvar Kalesi direndikçe direniyordu. Alınması uzuyor, yorgun ve hasta hünkârın ciğerini yakıyordu. Zigetvar düşerken kendisi de son nefesini veriyordu. Kanuni'nin şaşırtan vasiyeti. Cihan Sultan'a defnedilmek üzere kendi adına yaptırdığı Süleymaniye Camii avlusundaki türbesine getirilir. Kabre konulmak üzereyken bir sandık konur ortaya ve tabutun yanına gömülmesi istenir. Bu sandığın içinde 46 yıllık saltanatı boyunca Şeyhülislam'dan aldığı fetvalar vardır. Ancak bu durumu kimse bilmemektedir. Bu olayı dikkatle izleyen Kanuni'nin gözü gibi gönlü de tok, ruhu yıkanmış, halde haldeşi, yaşta yaştaşı, ahirette kardeşi, doğru yolda yoldaşı, ilim ve hukuk abidesi Molla Ebu Suud Efendi şöyle der. Dinimizde cenazenin yanında kıymetli eşyalar konulması caiz değildir. Bu adet mecusilerde vardır derse de orada hazır bulunanlar padişahın vasiyetini bir kez daha hatırlatırlar. Tekrar söz alan Ebu Suud Efendi, Sultan Süleyman Han ne kadar ısrar etse de dinin emirlerini çiğneyecek kadar ısrar etmez der. Çünkü şimdiye kadar Osmanlı padişahları gibi merhum padişahımız da Şeyhülislam'ın fetvası olmadan hiçbir iş yapmamıştır. Yapılması için emir de vermezdi. Madem üsteliyorsunuz, açalım sandığı, değerli bir şey varsa gömmeyiz, yoksa gömeriz demişler. Ebu Suud Efendi ağlıyor. Bunun üzerine sandık Ebu Suud Efendi'ye verilmek üzere istenir. Tam verilirken sandık yere düşer ve içinden bir sürü kağıt yere saçılır. Bunlar Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin fetvalarıdır. Kanuni bu davranışıyla ne yaptımsa fetva ile yaptım. Kabirde tedvin ettiğim kanunlardan sorguya çekilirsem şahit olarak bunları göstereceğim ve Allah'ın huzuruna öyle çıkıyorum demek istemektedir. Bu hadiseye bizzat şahit olan Ebu Suud Efendi'nin gözyaşları içinde söylediği şu sözlerse ayrı bir ibret vesikasıdır. Padişahım, sen kendini kurtardın. Bakalım bu fakir ne yapacak? İyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın efendim.